Merhaba, bu haftanın Son Neler Oluyor programına hoş geldiniz. Sayın seyirciler, bugün önemli bir konuğumuzu ağırlıyoruz. Profesör Doktor Yalçın Küçük bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Evet, e, Sayın Küçük, çok konuşacak şey var.
Evet.
Gündemi konuşacağız sizinle ama e, ilk önce isterseniz e, on yedi Mayıs Cumhuriyet mitingi ile başlayalım. Çünkü e, Cumhuriyet mitingleri biliyorsunuz e, suç sayılmaya başlandı. E, oldukça e, önemli bir şekilde hızla Türkiye'nin gündemine girmişti. Önemli de bir yer bulmuştu Cumhuriyet mitingleri ve önemli bir destek bulmuştu. Ancak iddianamede yer aldı, Ergenekon iddianamesinde ve suç olarak yer aldı. Ve şimdi yine on yedi Mayıs'ta on yedi Mayıs'ta Cumhuriyet mitingleri başlıyor. Öncelikle isterseniz biz de buradan başlayalım. Siz ne düşünüyorsunuz tekrar başlaması konusunda e, Cumhuriyet mitinglerinin?
Cumhuriyet mitinglerinin tekrar başlamasından daha güzel, daha iyi, daha heyecan verici hiçbir şey olamaz. Birinci nokta budur.
Hı hı.
Başlıyor bu ve devam edecektir.
Aynı coşkuyla yapılacak mıdır?
Daha fazla olacağını tahmin ediyorum. Çünkü daha fazla bir coşku var. Bir takım yerlerde, iddianamede veya iddianameler çeşitli. Şimdi biz iddianamelerden konuşmayabiliriz ama hı hı. televizyonlarda, şunlarda, malum televizyonlarda başladılar. O korkudur. Bana göre yirmi dokuz Mart seçimleri de bir cumhuriyet mitingiydi. Çok açık.
Mesaj mı verildi yirmi dokuz Mart seçim sonuçları?
O bir cumhuriyet patlamasıdır. Orada alınan oyların C H P ile ilgisi yoktur.
Neyle ilgisi vardır?
Dipten gelen bir patlamadır o.
Bu dip dalgası mı ortaya çıkmaya başladı?
Evet. Başka şekilde izah edemeyiz. Ve çok önemlidir. Onun devamını yaşayacağız. üç, beş, on o mitingler olacaktır. Ve Türkiye'nin her tarafında da olacaktır. Ha, istedikleri kadar söylesinler. Söylemedikleri var mı? Söylemedikleri var mı? Ben de ona katılıyorum. Ama birazdan belki imkanımız olursa açıklarız. Yani Ergenekon dememek lazım buna. Bir iddianame var. Aslında birçok iddianame var. Yani bunlar bizi ilgilendirmiyor. Hukuki olan tarafı var. Yazıyor, savcı, imzalı, mahkeme, mahkeme kabul ediyor. Ona iddianame deriz. Ama mesele o kadar öyle değil ki. Bir de bunların gazeteleri var. Bir de bunların te- televizyonları var. Asıl iddianameler orada. Onlar şimdiden başladılar. Korkunun yansımasıdır bu. Benim burada söyleyeceğim ve ben sevinçle karşılıyorum.
Hı hı. Peki e, şimdi aslında çok da e, büyük bir ekonomik kriz yaşamaktayız ve ne yazık ki Türkiye bunu en şiddetli yaşayan ülkelerden biri, belki de en şiddetli yaşayanı. E, emekçilerin de sokağa e, döküldüğünü görüyoruz yavaş yavaş. bir Mayıs'ta görüyoruz. Aslında parça parça bunlar ama e, bu tepkilerle bu Cumhuriyet mitinglerinin ortak paydası e, olabilir mi? Bir yerde birleşebilirler mi bunlar acaba?
Ben tabii işçilerin çok daha fazla e, henüz e, sokağa döküldükleri e, e, inancında değilim.
Ya çalıştıkları yerlerde, fabrika önlerinde seslerini çıkarıyorlar.
Ama bu olacaktır.
Evet.
Türkiye tarihinin, sadece tarihinin değil, biz otuz otuz beş yıllık bir karanlık dönemden geçiyoruz. otuz otuzu bin dokuz yüz yetmişli yıllardan beri adım adım. Bu hükümet, bu parti, bu A K P böyle tarihimizden tekil alınan bir, bir, bir dönem değil. Bu Tağmaç'ın on iki Mart cuntasının lideri Orgeneral Tağmaç'ın on iki Eylül cuntası lideri Kenan Evren'in yarattıklarının sonucudur. Ben bunu ilk defa söylemiyorum. iki bin ikide dedim. Yüksek bürokrasinin otuz yıldır en çok istediği hükümet budur. Bu onların ekibidir. Bunu iktidara getiren de bana göre bir darbe olduğundan hiç kuşkum olmayan Hilmi Özkök dönemidir. Hilmi Özkök'ün çocuklarıdır bunlar. Öyle bir şey değil ve bu dönem bitecektir. Bu tarihimizdeki dönemlerden bir tanesidir. Bizim tarihimizde var. otuz bir Mart var, öbürü var, bu var, bu var. Bu da Recep dönemidir. Bu dönemde bitecektir ve bitmek üzeredir.
Peki o dönem, yani o bitme çöküş dönemi başlamış mıdır? yirmi dokuz Mart seçimlerin göstergesi mi midir?
Her açıdan, her açıdan hanımefendi, her açıdan hiç kimse bunu kabul edemez. Bir partinin başında olacak, başbakanlıkta, sadarette olacak. Ondan sonra kendinde bir hikmet görecek. Urfa'ya giderim, günde üç yere gidecek, üç otomobil değiştirecek. Her gittiği yerde oyları düşecek. Hiçbir politika bunları ayakta tutamaz artık. Onları biliyorlar. Hiç kimse tutamaz. Urfa'ya gideceksin, gidecek. Adana'da gidecek.
Ve asıl önemlisi, tabii ben bunları çok açık olarak söylüyorum. Seçimden önce söyledim, çıktı da bu. Üç parti giriyor dedim seçime. A K P, D T P ve Saadet Partisi. Ve seçim, seçim sonuçları da Diyarbakır'da idi. O kadar gitti. Şu aldı, bu aldı. Ama o kaybetti. Artık Türkiye'de hiçbir şey yok. O yarattıkları, Aydın Doğan'ın yarattığı imaj, Dorian Gray'in portresi gibi çöktü. Bugün çökmüş bir adam oradadır. Cumhuriyet mitinginin gölgesi olsa bile onları süpürecek, götürecektir. Orada kimsenin şüphesi olmaz.
Yani bir çöküş süreci başladı ve bu hızlanarak devam edecek mi demek istiyorsunuz?
Başladı tabii.
Hı hı.
Başladı. Orada bir kuşkum yok. Yani ne demek? Bir insan,
Genel seçimlerde mi peki bunun e, örneğini göreceğiz? Sizin e, bu yöndeki tahmininiz nedir?
ben onları düşünmüyorum.
Hı hı.
Ben başka türlü bakıyorum.
Nedir?
Ben, benim baktığım, şurada da şu, gayet açık. Bu yeni çıkan Yeni Harman'da bir takım tabloları verdim ben. Şey olarak. Mesela söyleyeyim, benim, benim sonuçlara bakışım farklıdır. Hemen özetleyeyim, burada var. Şurada var. Şu tablo gayet açık. Gayet açık. Ben başka türlü bakıyorum. bin dokuz yüz kırk altı Eylül'de hızlı devalüasyon oldu. Mayıs'ta hükümet değişti. bin dokuz yüz elli sekiz Ağustos'ta devalüasyon oldu. altmışta hükümet değişti. yetmişte Ağustos'ta devalüasyon oldu. yetmiş birde hükümet değişti. Ocak seksende devalüasyon oldu. Eylül'de hükümet değişti. Nisan doksan dörtte devalüasyon oldu. Hükümet değişti. iki bin birde devalüasyon oldu. iki bin ikide Hilmi Paşa Hazretleri verdi. Burada onları da getirdim. Hükümeti verdi. Sonbaharda, iki bin sekiz sonbaharında devalüasyon var. Şu anda bu hükümet sallanıyor.
Yani bu krizin altında kalacak A K P mi denebilir?
Krizin altında kaldı. Başka şeyler de var. Artık öyle bir şey yok. Birazcık o konulara geliriz.
Evet.
Sallanıyor, sallanıyor, sallanıyor.
Evet. Hı hı.
Evet.
Peki, e, Ergenekon